Aleykümselam, hazır var, oynayacaksın bizimle. Ay Ankara bebesiyiz, ne bekliyorsun yani bizden? Bu kadar oluyoruz biz. Sakin kalamıyoruz. Neyin havasını atıyorlarsa mallar. Sen ne bok yemeye geliyorsun benim bayrağıma madem botsam. Ego Bey'e şey yapmadım. Vezir Bey neyse ne ister. İsmin ne?
Hadi baksana.
Tamam. Ben mumya istemiyorum. İstemiyorum. Aa, ikide bir atıp durma şunu.
Oğlum utanmıyor musunuz kız profiliyle kasmaya?
Ya kanka ne yapayım ama bir senin popülerliğine bak bir de benimkine baksana, Allah'ını seversen.
Sen daha yenisin galiba bu camiada.
Evet kanka. Ya ama kanka sen ne kadar tacize uğradığımın farkında yapmak. Yemin ederim sana adam canım spagetti çekti.
<laughs> Aha, bir tane de tuzağınıza şey düştü. Kanka çok güzel kız bunlar. Bas popülerliği. Üf! Kratos.
Bas anam bas. Biz de böyle bir delikanlı.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün sizlere yeni çıkan mumya setiyle odalara girip yine kızların başına bela olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım popülerlik atanları ve bayrak atanların odalarına gireceğim. Nelerle karşılaşacak? Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. Şimdiden like'ınızı atıp abonenizi olun ve geriye yaslanıp videonun keyfini çıkartın. Selam. Selam.
Popülerliğin neden o kadar yüksek ya?
Neden yüksek olmasın mı?
Hayır, fazla yüksek de o yüzden. Çok fazla.
Ha, kasıyoruz be. Sen kasıyor musun?
Belli oluyor aynen.
Beni neden mumyaladın?
Kanka,
Onaylarsam ne olur?
Mumyalanıyorsun onaylarsan ne olur?
Çok güzel oldu. <laughs> Pembesi yok mu bunun?
Gerçek Vezir Bey mi bu?
Olur, bir de senin için renk tonlaması yaparız anasını satayım.
Evet.
Pembesi yok mu diyor, la havle.
Çok havalı ya.
Ne?
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Oynamayacaksın tabii. Tamam.
Bu agresiflik ne ya?
Ego tamam. Ego tamam.
Hayır, Sinirlerim bozuldu bugün.
Niye?
Bir ton küfür yedim ya sebepsiz yere. Geri zekalı.
Kimden küfür yedin?
Onun biraz sinirleri bozuk da. Oynayacaksan hazır, oynamayacaksan çık kardeş yani. Kızım.
Aynen, seninle de kavga ederim yoksa.
Niye kavga ediyorsunuz arkadaşlar? Oyun için bu kadar agresif olmayın lütfen.
Hayır, havaya hava atma. Bak konuşamıyorum <laughs> sinirden. Geliyorsunuz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hava atıp gidiyorsunuz. Niye oynamıyorsunuz?
Hava atmıyoruz ki ben.
Niye Oynamıyorsunuz?
Ha, oynamak için değil ya ben.
Neden gelir gelmez hazırı çektin?
Hazırı çektim. Selam vermek için geldim. Oynamak için gelmedim ki.
Aleykümselam, hazır var, oynayacaksın bizimle.
Yok oynamayacağım, ben kaçıyorum. Sen çok agresifsin, korktum ben senden. Yok oynamayacağım.
Hayır, ben tanımıyorum seni, tanımam mı gerekiyor?
Tanımıyoruz.
Ha, yo, tanımamaman gerekiyor zaten.
Video çekiyorsan sakın bir yerde paylaşma beni. İsmimi kapat çekiyorsan ya da.
Niye bu kadar agresif olduğunu öğrenmesin mi insanlar?
Rezil olmuyoruz durduk yere YouTuber mısın? Ay Ankara bebesiyiz. Ne bekliyorsun yani bizden? Bu kadar oluyoruz biz. Sakin kalamıyoruz.
Niye Ankaralı tanıdığım çok sakin arkadaşlarım da var benim.
Ben olamıyorum. Bir kadın olarak ben sakin kalamıyorum böyle insanlar karşısında.
Onun o normalde
Bir ton küfür yedim ben sebepsiz yere.
Hayır, neden küfür yedin onu anlatsana bir, merak ediyorum.
Fatih geldi.
geliyorlar böyle hava atıyorlar gidiyorlar.
Oyundan çıktı. Aynen.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ondan sonradan birisi daha geldi. Bak şimdi birkaç kişi geldi, bayrak attım.
Heh.
Fatih'ti gelenler.
Tamam.
Havasını attılar çıktılar.
Hı hı.
Bok var amına koyayım. Ondan sonra. Neyin havasını atıyorlarsa mallar.
<laughs>
Gülmeyin be. Fatih geldi. Yeter sizin havanızdan bıktım dedim. Bana küfür etmeye başladı bu. Bana bot demeye başladı. Ben çok iyi bir oyuncuyum diye iddia etmiyorum ki burada.
Dur, istatistiklerine ne?
Ben iki parmak oyuncusuyum. Ben ha?
Ha tamam.
Ne?
İstatistiklerine baktım da.
Ben çok iyi bir oyuncu değilim zaten. İddia etmiyorum bunu. Ben bot oyuncuyum.
Hı hı.
Benimle oynamak isteyen bu şekilde oynasın. Ben kimseyi zorla maça sokmuyorum. Sen ne bok yemeye geliyorsun benim bayrağıma madem botsam? Niye geliyorsun? Kime neyin havasını atıyorsun sen?
Seni çok fazla kızdırmışlar ya.
Tamam sakin ol, sakin ol, sakin
İsim neydi bu arada?
Bana.
<laughs> Azal.
Hazal. Kanka gülüyorlar lan.
Yavrum, yavrum sakin ol.
Sakin ol Hazal. Çok agresifsin. Bak bu oyun eğlenmek için yapılan bir şey. Bir yere söven adam olursa direkt at odadan.
Bak ben eğleniyorum.
Oğlum bugün
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok neşeli ve eğlenceli bir insanım. Kader bilir beni. Ama durduk yere ben orospu oldum.
aynen. Bugün biraz sinirleri bozuk onun.
Ben niye orospu oldum? Bir hava atmaya geldim dedin diye ben orospu oldum.
Tamam, tamam sakin ol.
Bana gülüyor. Kanka gülüyor bu bana.
<laughs> Ben sana gülmüyorum.
Sen de gülme ya. Gülme işte sinirleri bozuluyor.
Hayır, bu kadar agresif olmana gülüyorum sadece ya.
Sen gülünce ben
Neden bu kadar agresifsin? Abi sal gitsin.
Değilim bak aslında bir saniye, çok tatlı şeker pamuk gibi insanım, şu an sinirden elim ayağım titriyor. Namus dedikleri kavram ne acaba? Beni tek kelimemle orospu yapabiliyor. Namus dediğiniz kavram ne sizin?
Bana niye kızıyorsun? Ben bir şey demedim ki sana.
Erkeklerin geneli böyle yani. Sana kızmıyorum.
Tamam da niye genelleme yapıyorsun?
Sana niye kızayım?
Ben genelde değilim ama yani. Ben sadece
Hadi mumya yap bizi sen. Sen bizi mumya yap.
ya, lobileri gezip ben insanlara mumya yapıyorum sadece. Hani bir şey yapmıyorum ki. Ne kızıyorum ne hava atıyorum, bir şey yapmıyorum.
Adamsın sen.
Hı?
Adam gibisin. Adamsın diyor.
Ha, teşekkür ederim. Vallahi bir şey yaptığım yok ya. Kimseye küfür ettiğim, kimseye dalga geçtiğim de yok.
Bu kadar laftan sonra adamsın.
<laughs>
Bu kadar laftan sonra
Lan abicim ne diyeyim, adamın
Vallahi kanka bir anama
adamsın.
ben onu laf saymadım.
sövmediği kaldı ya.
Ben sadece sinirli olduğum için dışa patlattım. Ben burada
Kodoshop üzerinden ben UC'lerimi satın alıyorum. Kodoshop dünyanın 30 ülkesinde var olan ve bir sürü oyunda oyun parası satan, UC satan firmamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bu sitenin en büyük avantajlarından sizlere bahsedeceğim. 1. Üye olmanıza gerek yok. 2. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kartlarla burada satın alabiliyorsunuz. Buradan gelip bunlarla rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Üye olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde onay istemiyor. Sadece tıkla satın al seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Evet, aşağıdan redeem kısmına bastıktan sonra PUBG Mobile'in burada 660 UC kısmına geliyorum.
Gibi çok uygun bir fiyatı var. Uygun fiyatlarla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Buraya sadece mail adresinizi yazmanız lazım. Evet, ben şu anda buraya mail adresimi yazdım. 65 TL satın al diyorum arkadaşlar. Ödeme sayfası çıkıyor. Burada ödeme sayfasına bildiğiniz gibi kart numaralarını girmeniz lazım. Ben kart bilgilerimi buraya girişimi yapayım. Evet, kart bilgilerimi giriş yaptıktan sonra buradan direkt Pay Now seçeneği var. Yani satın al seçeneği var.
Created with free version for non-commercial use.
Pay Now'a bastığınız zaman onaylama yerine yollayacak. Telefonunuza bir tane mesaj geliyor. Bu mesaj üzerinden size verilen şifreye girmeniz lazım. Hemen ben şifrenin girişini yapayım. Şöyle şifrenin girişini yaptım ve gönder seçeneğine bastım. Direkt alışverişim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi alışverişimi hemen buradan tamamlıyorum. Evet, şu anda burada close seçeneğine bastığım zaman gördüğünüz gibi bize bir tane burada kod verdi arkadaşlar. Bu kodu nasıl hesabınıza yükleyeceksiniz diye merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yukarıdan Midas Buy sitesine giriyoruz. Bildiğiniz gibi redeem kodlarını sadece PUBG Mobile'ın resmi olan Midas Buy sitesinden yüklemeniz lazım. Ben üst tarafa ID'mi yazıyorum. Buradan tamam dediğiniz zaman oyun ID'niz direkt çıkıyor. Buradan hemen gelip kodumuzu kopyalıyoruz. Hemen buradan tekrardan hediyelere kullan kısmında tamam seçeneğine basıyorum. Bu arada kendi hesabımı öncelikle göstereyim. Hesabımda sadece 100 UC var. Şimdi hemen hesabıma buradan tamama bastığım zaman lütfen doğum gününüzü onaylayın diyor. Hemen buradan doğum günü bilgilerimizi de girelim. Evet, doğum günü bilgilerimizi girdikten sonra burada bunları onaylamamız gerekiyor. Hemen OK seçeneğine bastığım zaman yüklensin mi diyor. Evet, şu anda yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şu anda başarıyla gerçekleştirdi. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Şuradan profilimize dönelim. Gördüğünüz gibi 660 UC'miz hesabımıza yüklendi. 770 UC oldu. Bu arada açıklamalar kısmında bana özel kodu var arkadaşlar. Kodoshop/Vezirbey diye bir tane kod var. Oradan satın alabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle de en büyük sorulardan bir tanesi olan UC'leri nasıl kolay yolla satın alabileceğinizi sizlere göstermiş oldum.
Ego Bey'e şey yapmadım. Vezir Bey neyse ne ister. İsmin ne?
<laughs> Hadi bak.
Created with free version for non-commercial use.
Mehmet ismi mi?
Mehmet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum da bu kadar agresif olma, kendine zarar. Vallahi kendine zarar.
Ya gerçekten değilim. Hayır. Diyorum ya, namus dedikleri kavram ne acaba? Benim tek bir kelimemle orospu yaptı burada.
Ya sen tek kelime sana söyledikleri için öyle mi oluyorsun?
Ne? Canımın sıkıldığı tek konu bu.
Allah'ını seversen saçma saçma konuşma.
Bilmiyorum. İşte böyle bir tek bana yapmıyorlar. Bütün kızlara yapıyorlar neredeyse. PUBG oynayan kızlar.
Bebeğim tamam, sakin olur musun Hazal?
Tamam. Peki.
Sakin ol.
Ben sakinim aşkım ya.
Tamam.
Kader sakinleştir ya birazcık Hazal'ı.
Sakin ol. Tamam. Sakin. Ben mumya istemiyorum. İstemiyorum. Aa, ikide bir atıp durmuşsunuz.
Aa, ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Ya bu
Vezir Bey, ha tamam.
hadi Allah'a emanet ol.
Oynayacaksan hazır, oynamayacaksan bize müsaade et diyecektim.
Ha, kaçıyorum kaçıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Özür dilerim, kusura bakma.
Ama Allah'ın izniyle git.
Ne demek ya?
Allah'ın emriyle git.
<laughs> Teşekkür. Abi delireceğim ya, kızı kanser etmişler.
Created with free version for non-commercial use.
Selam. Popülerlik isteyen hanginiz? Ha, konuşun da atayım biraz popülerlik.
Konuştum başkan, atar mısın be?
Oğlum utanmıyor musunuz kız profilleri kasmaya?
Ya kanka ne yapayım ama bir senin popülerliğine bak bir de benimkine baksana, Allah'ını seversen.
Hayır, popülerlik kasınca ne oluyor? Benim 7 milyon popülerliğim var. Ne yapıyorum yani? Bir şey mi oluyor?
Ama güzel gözüküyor baksana profile girdiğinde.
Kanka o yani ayıp ama yani kız ismiyle de düşüyor mu böyle peki?
Benimki de öyle görünsün. Kanka düşüyor gibi sanki, ben de anlayamadım ki.
Sen daha yenisin galiba bu camiada.
Evet evet kanka. Millet yapıyordu, ben de bir deneyeyim dedim.
Yandaki kim?
Tanımıyorum onu.
Valla şeyde Baysun bu da internetten güzel kız profili bulmuş. Bir tane koymuş. Popülerlik kası 162K yapmış.
O da fake büyük ihtimalle ya. O da fake.
Siz iki fake ne yapıyorsunuz oğlum? Burada erkekleri mi bekliyorsunuz gelsin?
Kanka bir şey sor.
Free version for non-commercial use.
Nasıl yaptın kanka?
Kanka ben YouTuber'ım.
Bu kadar. Ha, YouTuber mısın?
Evet.
Kanka bir şeyler atsana be vallahi ya.
Yok kanka. <laughs> Ya, niye söyledim bize?
<laughs> Ya niye?
Ya oğlum yapmayın bari ya. Bir de yazıyorsunuz oraya yok gelin bilmem ne yapayım bilmem ne yapayım. Ayıp ama ya.
Ya ama kanka sen ne kadar tacize uğradığımın farkında değilsin bunu yapmak için.
<laughs>
Yemin ederim sana adam canım spagetti çekti <sniffs> diyor böyle gibi odaya.
Ne diyor ne diyor?
Canım spagetti çekti.
Sungur kanka konuş sen de bak ifşalandınız zaten çekinme. Erkek erkeğe konuşuyoruz burada.
Kanka onu tanımıyorum ben zaten.
Aha bir tane tuzağınıza şey düştü. Kanka çok güzel kız bunlar. Bas popülerliği. Üf. Kratos.
Bas anam bas.
<laughs> Oğlum teşkilat mı kurdunuz lan?
Psikolojim bozuldu lan, tacize uğruyorum sabahtan beri kanka ya.
Kanka popülerlik için değmez vallahi çizeceksin kestaneyi.
Kız olmak ne kadar zormuş ya.
Oğlum kız olmak zor değil ki. Gidip burada popülerlik istemek zor. Şuraya yazılanlara baksana. Normal düzgün yazılan bir şey yok ki. E kanka bu sıfır hesap. Buna popülerlik kassan ne yapacaksın?
Kanka işte sıfırdan başlayayım dedim.
Ha öyle. Popülerlik kasayım diyorsun sonra erkek ismine dönüştürürüm.
Created with free version for non-commercial use.
Ya kanka bir de bir şey diyeyim mi?
Ondan sonra devam. He.
Şimdi benim ailede Facebook'umda bütün sülale ekliyorum. Kendi Facebook'uma kız fotoğrafı koysaydım ele güne kadar söverler. <laughs> Ondan dolayı ben de Twitter açtım.
<laughs> Ulan ya. Sungur. YouTube kanalının adı ne? Vezir Bey kanka direkt bak zaten çıkıyor.
<laughs> Oğlum lan var ya az güldürmedi. Allah atayım biraz popülerlik sana.
Kanka işte daha yeni tacize uğramaya başladım vallahi, daha biriktiriyorum.
<laughs>
İlerleyen zamanlarda <laughs> çocuklarıma anlatırım.
Ne yapacaksın oğlum? Oyunda kadın profili kastım ve erkekleri mi taciz ettirttim kendime diyeceksin.
Biz de böyle bir delikanlıyız.
<laughs> Kanka ismin ne senin?
Batuhan.
Ulan Batuhan yarın videoda izlersin kanka kendini. Hadi görüşürüz.
Sıkıntı yok, Allah'a emanet.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Delireceğim ya. <laughs> Oğlum konuşması çok tatlıydı çocuğun ya. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.